Evet arkadaşlar, e, sizin sayenizde çok teşekkür ederim. Artık otuz aboneyiz. Hepsi sizin sayenizde. Ama bildiğiniz kadarıyla ben canlı yayın açacağım diye bir tane paylaşım yapmıştım. Onu her onu benim kanalımı izleyen ya da bilen herkes biliyordur artık. E, şimdi ben şimdi e, ben böyle bir baktım can, anne ailemden bir canlı yayın aç- açabilir miyim falan dedim. Bir baktım e, on üç yaşında falan yapmam gerekiyormuş. Yani bu da bizim için demek ki beş yıl sonra canlı yayın açabileceğim. beş yıl sonra da zaten bir bin abone falan oluruz. Yani umarım, inşallah. Olursa da o zaman, yani o kadar çok abonem olursa o zaman canlı yayın açmaya başlayacağım. O yüzden elinizi çabuk tutun derim. Ve bu arada evet, ve bu arada bu videoya gelen herkesin yorumuna kalp.